El ele tutuşup yaparız.
Engelleri aşarız.
Üç el bir olunca.
Üç el bir olunca.
Üç el bir olunca. Güneş ve ay barış.
Merhaba arkadaşlar, bugün ders çalışma vlog çekeceğiz. Oley, ders çalışacağız. Şimdi ders çalışmaya başlamadan önce size taktiklerinden bahsetmek istiyorum. Taktiğim. Defter alıyorum elime. Sonra benim bütün çözebileceğim testleri, testleri, testleri yazıyorum. Sonra bugün şunu çözeceğim diye aklıma koyuyorum. Yazıyorum bir kağıda. Sonra onu yapıyorum. Sonra ise o çok rahatlatan şey yapıp üstünü çiziyorum. Bunu denemelisiniz. Ya da bir görev yazın, bir şey yapın, kısa bir şey yazın. Sonra üstünü çizin. Çok rahatlatıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Stres atma yöntemim. Neyse arkadaşlar. Tabii ki diğer çalışma taktiğim de Tonguç'tan video izlemek. Oradan video izleyerek çok güzelce ders çalışabiliriz. Gerçekten çok iyi ders anlatıyorlar. Yani çok iyi ders anlatıyorlar, bizi düşünüyorlar. Bir videosunu izledim geçen. Ders çalışırken dönen sandalye mi kullanmalıyız yoksa sabit sandalye mi? Dönen sandalye avantajlıymış. Bunu öğrendim. Ben de dönen sandalye kullanmaya başladım. Tonguç. <laughs> Neyse arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan ders çalışmaya başlayalım.
Tonguç hiç bu reklam değil. Neden söylüyorum? Neden? Çünkü ben Tonguç'u çok severek aldım. Yani bunun karşılığında para kazanmıyorum zaten. Abone sayım çok az. Abone sayım. Bu yüzden reklam değil, içimden, gönülden yapıyorum. Arkadaşlar böyle hemen geçiyorum. Neden söyleyeyim mi? Yani hemen geçmiyorum. Aslında hepsini bitiriyorum. Ama şey durduruyorum bazen videoyu. Farkındaysanız elim böyle <laughs> geliyor. Ee, bu yüzden durduruyorum. Yine de bitirdiğime göre İngilizce. İngilizceyi biraz ben zor buluyorum. Yani çok da zor değil. Tonguç'u izledikten sonra öğreniyorsun işi. Arkadaşlar bir sorunun cevabını Rize buldum. İlim ilim, güzel ilim. Hemen göstereyim. Ay, sakarlığım tutacak, telefon düşecek diye korkuyorum.
Evet, burada Tonguç'umuz gözüküyor mu? Aynen, bakın gizli. Tonguç Akademi beşinci sınıf ya da hangi sınıfsanız o kanala, hatta tüm hepsine abone olun. Hayaller yaşarız, dostluklar kurarız, bulutlar haritamız, bir gökyüzü sokağındayız.
Sonsuz kalpler, sonsuz dostlar, sonsuz sevgi de var.
El ele tutuşup yaparız. Üç el bir olunca,
Üç el bir olunca,
Üç el bir olunca, güneş ve ay barışır.
Sizi çok seviyoruz, şüphe yok. Bizi çok seviyorsunuz, şüphe yok. Kitaplar, röportajlar, deneyler.
Tekrardan merhaba arkadaşlar ve ben şimdi piyano dersinden geldim ve ödevlerimi yapmaya başlayacağım. Tabii önce size de söz verdiğim gibi size nasıl ders çalıştığımdan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben yazarken daha rahat olduğum için yazarak ders çalışmayı seçiyorum. Tabii bunu sabitlemek için dinliyorum ve e, soru da çözüyorum. Ve genelde Tonguç'tan, hatta çoğu zaman Tonguç'tan çalışıyorum ve gerçekten aşırı memnunum. Hatta geçen iki gün önce e, fen konularım, fen konularımı öyle bitirdim. Bu ajanda benim ablamın fen lisesini kazanmasına yardımcı oldu ve gerçekten şu an çok mutlu fen lisesinde ablam ve fen lisesi kazandı, yani hayalindeki oldu. Neyse, ben Tonguç'tan çalışıyorum arkadaşlar. Reklama geçelim. Ee, size de tavsiye ederim yazarak e, ders çalışmanızı ve dinleyerek ders çalışmanızı ve okuyarak ve soru çözerek ders çalışmanızı tavsiye ederim. Yani her türlü çalışın, kafanızda netleyin ve böylece hem daha rahat olursunuz sınavlarda hem de kendinizi daha güzel, daha e, yani derslerde daha güzel, daha iyi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Size kesinlikle Tonguç'ta ders çalışmayı ve bu hepsini yapmayı e, tavsiye ederim.
Bir.
Bile.
Bilsem T V.
T V.